Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla sizlerleyim. TSI Jax motor bujileri nasıl çıkartılır, nasıl değiştirilir? Bununla ilgili bir video yapacağız. İlk yapmamız gereken T30 Torx'a 1, 2, 3, 4 tane civatayı sökmek olacak. Arkadaşlar şimdi 4 tane civatayı söktük. Buradaki boruları da çıkardık. Kapağımızı biraz kastırdık. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken şu ve şurası. Buradan bir aparatı var aslında bunun. Aparatı takıp bunu yukarıya doğru çekiyoruz. Fakat aparat elinizde yoksa eğer buraya ve şuraya tornavida takıp bu şekilde yukarıya doğru kastırıp bunları çıkartıyorlar. Fakat tornavida bu plastik aksamlara zarar verip şu soketin kırılmasına sebebiyet verebiliyor. O yüzden paketleme esnasında kullanılan şu halat, plastik halatlar diyeyim. Bunlardan bulursanız arkadaşlar çok rahat bu bobini yerinden sökebilirsiniz. Tek elimle biraz zor olacak ama bir deneyelim. Hem çekip hem de yapmak. Evet, karşıdan bunu çıkardım. Elimle tutup şöyle hafif yukarıya doğru vurarak bunu çıkartıyorum. Fazla güç uygulamadım. Zaten fazla güç uygulamaya gerek yok. Bu şekilde bobini çıkartıyoruz. Aynı şekilde burası için, burası için ve burası için yapıyoruz. Şimdi bujiyi sökmeden önce en önemli şeylerden bir tanesi buraya hava tutmak. Evet, buraya hava tutup içinde buraya giren pislikleri temizleyip daha sonra bujiyi söktüğümüzde bu pisliklerin yanma odasına düşme riskini yok etmek için ilk önce bujiyi sökmeden buraya güzel bir havayla temizlik yapıyoruz. Evet. Güzelce temizledikten sonra burada hiçbir toz, pislik, partikül kalmayana kadar güzelce havayı tuttuk. Şimdi bujiyi buradan sökebilmek için bir buji lokmasına ihtiyacımız var. Bu buji lokmaların içinde genelde odaklarsa, evet, bir lastik, hatta şöyle çıkartıp şu şekilde gösterirsem daha mı iyi görünür? Evet, içeride görünüyor. Plastik bir o-ring var. Bu şu işe yarıyor. Siz <clears throat> bujiyi çıkarmak için bunu taktığınızda buji söküldüğü anda bu içerideki plastik bujiye yapışıp lokma ile beraber bujinin geri gelmesini sağlıyor. Deneyelim. Evet.
Bujiye tam lokmanın oturduğundan emin oluyoruz. Açma konumuna getirip tek elimle nasıl yapacağım? Şöyle. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu mesafeye bu bujiyi atmamak. Bunu atarsak bujinin elektrotu şu arada görünen elektrotuyla ucu arasındaki mesafe kapanacağından dolayı bu buji düzgün çalışmayacaktır arkadaşlar. Yani en önemli buji değiştirirken dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de bu. Bunu bir mıknatıs yardımıyla şu şekilde dikkatlice tek elimle yaptığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şu anda yerine oturduğundan emin oldum. Şuraya bir tornavida sokup mıknatıstan kurtulmasını sağladım. Daha sonra tornavidayı alıp bujinin oturduğunu gördüm. Buji lokmamızın ucunda bulunan bu plastiği çıkardık. Çünkü plastiği çıkarmazsak bujiyi sıktığımızda plastik bujinin üstünde kalacaktır, lokma gelecektir. Onu engellemek için plastiği çıkartıyoruz. Bujimizi oturtuyoruz ve yavaşça dişlerinin tuttuğundan emin olarak çeviriyoruz. Evet, şu an bujimiz sıkıldı. Şimdi arkadaşlar ikinci önemli şey, buji normal bir cırcırla ya da tek kolla sıkmamak. Bu bujinin üzerinde uygulayacağımız kilonun muhakkak kontrol edilmesi lazım. Bunu kontrol etmek amacıyla da bir tork aleti kullanacağız. Bu aracın bujilerini 25 Nm sıkıyoruz. Tek elle nasıl olacak deneyelim. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu kolu asılırsam o dönmez. Çünkü uyguladığım kuvvette bu kol atmaya başlıyor. Bu sesi çıkartıyor. Fakat siz bu sesi duyduktan sonra hala kola asılırsanız bu ayarladığınız torktan, ayarladığınız kilogramdan daha fazla sıkacak anlamına gelir. Buna dikkat edin. Sonra çıkartıp İşlemimizi bitiriyoruz. Son olarak bunun tekrar zor çıkmaması adına, daha kolay sökülebilmesi adına seramik gres şu kadar, çok az yeterli olacaktır. Sadece bujinin etrafına girecek yerlerini çok az sürüyoruz. Ve artık şu etrafındakileri de temizleyelim. Evet. Ve artık bujimiz bir dahaki sefere daha kolay sökülecektir. Ve artık bobinimizi bujinin üstüne oturtuyoruz. Hepsi için aynı işlem devam edecek. Kapağımızı takalım. İşlemimizi bitirelim. Evet. Bir de kapağımızı takıp işlemi bitiriyoruz. Bunu da fazla sıkmaya gerek yok. Sadece hafif yükleniyoruz. Zaten tek elle söktüm. Tek elle de geri sıkıyorum. Bunun görevi sadece buradaki kapağı tutmak. Sonra hortumlarımızı yerine oturtup işlemi burada bitiriyoruz.
Evet, işlemimizi burada bitirdik. Bujileri taktık. Bobinleri taktık. Kapağın montajını yaptık. Videoyu faydalı bulup beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.